Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kardeşimle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi burada dört kademe atladım. Ee, kutu açılım videosu için burada da görevlerimi bitirdim. Hatırlarsanız bir önceki videoda e, on aksesuar çıkarmıştık. Shelly'nin aksesuarını gördüğünüz gibi e, adım hızlandırıcı ve Nani'nin aksesuarı olan geri iade çıkarmıştık kutu açılım videosunda. Şimdi e, kanalımın e, arkadaşımın kanalına da abone olabilirsiniz. Oyun Brawl Stars Gizemli Oyun Delisi diye kanalı var. Evet, gerçekten çok mantıklı. Evet. Şöyle selamlar yazalım. Selamlar olmadığına göre. Sana merhaba dostum. Merhaba mı kaldı? Ve arkadaşlar e, yıldız puanıyla bin beş yüzlük e, mega kutu geldi. Yani onu da açacağız. Yani bu videoyu çekmem amacım aslında o. Bir de aksesuar oranı da yüksek. Hmm, ondan dolayı yani. Böyle çizgide tuttu, helal olsun adamı. Olmadı. Olmadı. <clears throat> Arkadaşlar bunu da başaramayabiliriz. O yüzden hesaplaşmaya geçelim hemen. Önümüzü şöyle, şöyle atalım. Oo, bir taşla iki bu bir ultiyle iki adam aldık, harika. Hayır ya.
Yes. Şurada iki yük vardı. Şurada da vardı. Gidebilir miyiz ki? Şurada arkadaşlar. Şurada biri var. Ya hayır ya. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle hemen şuraya salım. Sen git oraya. Tekiller bu arada benim kardeşim. Yani gerçekte de kardeşim. Şurada bir bir, bir var. Bir bir. Bay bay. Al sana. Buramatik Bank. Gel buraya bebeğim. Rushlanmak istemiyor musun? Al bakayım sana. Franklin ne der? Bilirsin sen. Hayır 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 hayır. Eyvallah abicim. Oo, bir intikam alacağı benziyor dostum. Gel buraya sen. Harika harika harika. Harika, gel buraya buraya gel. Al bakayım. Kaç kaç kaç. Harika oynuyoruz bu arada arkadaşlar. Bu videoya bin beğeni gelirse güzel olur. Dynamike'ın tipi de çok tipsiz ha. Özellikle az önceki üçüncü aldığımızda. Maymun gibi tipi var. Şöyle atalım. Tam da adamların kafası kırılsın. Sana bak ya hasta. Ne yapıyorsun kardeşim buraya?
Hayır ya. Abi adam neyle uğraşıyor ya? Ya. Bak nereye götürüyor topu? Oh be. Şu D V D V S kırk yedi olmasa daha iyi olur ya. Adam yüzünden gol yedik. Hiç olmadı. Arkadaşlar şimdi mega kutumuzu açalım. Şuradan göstereyim ben. Bir taktik yapacağım. Bir, e, o yüzden videoyu durduruyorum şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video devam ediyoruz. Ben taktiğimi yaptım ve şimdi size şunun şeyini de göstereyim. Evet, güç puanı ve altın vermesi yüzde doksan altı. Aksesuar çıkması yüzde iki. Ee, bu yani sizlere göre çok kötü olabilir ama e, Brawl'a göre yüksek bir oran. Ee, hazırsanız hatta şuna da bakalım. Bunda da aynı şey var. Hatta ikisini de açalım. Ee, şöyle açıyoruz. Ve yedi yazdı. yedi yazdı arkadaşlar. yedi yazdı. Harika. Kim geliyor? Ve aksesuar, Shelly'nin aksesuarı, istemediğim bir şey. Ve Frank çıkardık arkadaşlar. Frank çıkardık. Videoda bir destansı çıkardık. O, bu taktiği yaparken bu oyun hiç bize şey vermiyor bayağıdır diyordum. Karakter ve destansı verdi. Oyunun cevabı bu oldu. Harika. iki yedi yazdı ama Shelly'nin aksesuarlarına bence bir karakter daha verebilirdi. Şunu da açalım. Kaç çıkacak? yüz iki de yazmazsın hoca.
Ne kadar kaldı? Ya şu öğrencimizi de alalım ya. Aldık. Öğrencimiz vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar Frank çıkardık. Öncelikle şeyinin hedef tahtası okuyorum. Etkinleştirildiğinde şeyinin temel saldırısı daha dar alana yayılır ve daha uzak mesafe etkiler. Maç başı kullanma hakkı zaten biliyorsunuz üç her, her şeyde de öyle. Şimdi Frank'le bir maç atarız. Bir dakika, öncelikle Emz'i göstereyim. Öğrenci Emz. Şöyle hemen şuradan e, şeyimizi çağıralım. Mac katılımı dolu. Tamam, o olana kadar biz de bir iki hesaplaşma yapalım. yedi yedi yazsaydı, yedi yazıyorsa bence bir karakter vermeliydi. Sarı fırtına. Abi ultimi kullanırken atmazsan ya. Görmüyor mu? Neyse yenmeye bakalım ya. Şöyle var, kaç kişi var orada? Hadi hak rahmetinize kavuşun. Az kardeşim işte ya. Hasta mısın nesin? Atsan oğlum ya. Arkadaşlar M R Killer hesabımıza Frank çıkartıyoruz. Bu arada yaptığım taktik Crow. Yani bir onda Crow taktiği yaptım. Sonra e, başka ne çıkarmıştık? Bir karakterde de Crow taktiği yapmıştım. Hmm. Heh, Emz, Emz diyorum ya. Emz kupa yolu. Bir karakterde de aynı şeyi yapmıştım. Ve yine Crow vermedi. Oyun yani Crow vermeme arıyor. Ve arkadaşlar çok güzel. Crow çıkarttık. Crow çıkarttık diyorum. Frank çıkardık. Crow sardık iyice. Şöyle. Crow <laughs> yapalım. Crow diyorum hala ya. Abi Crow deyip duruyorum iki saattir.
Çok gereksiz yere adam o şeyi kullanıyor ya. Sonra fırtınayı. Seni şöyle donduralım. Ve Sarı fırtına gol attı. Maç bitti. Maçın yıldızı Frank'le biziz arkadaşlar. Şöyle kabul edelim. Bir elde şeyle atalım ama savaşıyor. O yüzden çıkıyoruz. Şimdi bir tane de tek hesaplaşma atalım. Ya bak benim nasibimi nasıl alıyor. Namussuz herif seni. Uçurayım şöyle. Hemen alırım şöyle. Hı. Gidelim, orada da bir şey görmüştüm. Emze bak nasıl boş yapıyor ya. Gel buraya, gel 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 gel. Ve hak rahmetine kavuşturalım seni. Toprağına kavuştu Ems. Burada biri olduğundan eminim. Aa. Seni şurada uçuralım aslanım. Harika. Oo, bu dostum gel buraya. Hayır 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 hayır. Oo, milimetrik. Gel buraya kanka. Korkmazsın. Hadi bakayım. Arkadaşlar yendik. Harika. İki maç yaptık. İkisinde de yendik zaten. Botlarla karşılaştık. Güzel bir video oldu. Hem karakter hem aksesuar çıkardık. Kutu açılım videosunda da yine aynı taktiği yapacağım. Yani çıkmazsa artık ben ne yapayım? Kaç kere aynı şeyi yapıyorum ve çıkmıyor. Ya bu da oyunun sorunu. Crow vermemeye yemin etmiş adeta. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay, herkese iyi günler. Sen de dur kardeşim ya.